Bilgiye duygu eklememiz gerekiyor bizim. Yani ne yaparsak yapalım duygu. Aslında duygu bir anlamlandırmadır. Bir duygu ile bağlantısı kurulmadığı sürece hiçbir bilgi kalıcı olmaz. Bu bardağı çayla, çorbayla, kahveyle siz ilişkilendirmediğiniz sürece dönüp dolaşın vallahi billahi bu bardaktır deyin, gene beyin onu akılda tutmaz. Tutsa da sınavda hatırlayamaz. Yani duygu katma dediği işlevsellik katma ona, ki Besim Türkoğlu bunu da aslında az önce ifade etti bir vurgusunda. Ee, <clears throat> buna dikkat edin. Aşırı korkutulmuş öğrencilerle ilgili. Aşırı korkutulmuş ve çaresizlik içine sürüklenen öğrencilerin reptilian tepkisi, yani sürüngen ilkelliği diye bilinen bir davranışa sürüklendiğini söylüyor beyin temelli öğrenme uzmanları. Bu durumda öğrenci grupla yarışmaya kalkıyor. Geride kaldığı zaman adeta bitip tükeniyor. Ama bir yandan da gruba ait olma çalışması içine giriyor. Bu grup çalışmayan grupta olsa bazen onun da içine dahil olmaya çalışıyor. Akran baskısına da sürüklenebiliyorlar. Bunlara da dikkat etmenizi rica ediyoruz.